Second Life'ın büyülü dünyasına hoş geldiniz. Ben Kurtuluş Yıldız ve avatarım Olivieri. Çok havalı ha? Şu anda Second Life Outlook adasındayız. Second Life milyonlarca gerçek kullanıcısı olan dünyanın en geniş üç D sanal ortamı. Şimdi isterseniz bu büyülü dünyada bir keşfe çıkalım. Hazır mısınız? O zaman başlasın. Second Life'da role playing, yani rol yapma veya temsil etme yöntemiyle tarihe yolculuk yapabilir, kitaplardan okuduğumuz yerleri gezebilir, hatta tarihi olaylarda siz de rol alabilirsiniz. Gerçek tarih, fantastik dünyalar ya da bilim kurgunun hayal dolu dünyasına bir yolculuk. Seçim sizin. Wow. Bu arada sanırım Roma'dayız. Buradan sonra avatarımla devam etsem daha iyi olur. Yoksa muhafızlara yakalanabilirim. Second Life, üç D müzik ile eğlenmeniz için size sayısız seçenek sunar. Avatarınızla birlikte binlerce mekan ve yüzlerce farklı müzik türünde partilere, dans etkinliklerine katılabilir ve arkadaşlarınızla eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Şimdi biraz dans edelim. Ya sanırım e, avatarım benden daha iyi yapıyor. Dünya çok büyük ve içinde görülmesi gereken yüzlerce eşsiz yer var. New York, Münih ya da Budistlerin gizemli mabetleri. Second Life'le hep merak ettiğiniz ama bir türlü gidemediğiniz yerleri artık keşfedebilirsiniz. Hadi biraz Münih sokaklarında gezelim. Bir dil öğrenirken sanırım en zor olan öğrendiklerimizi biriyle konuşarak pratik etmek. Çoğu zaman sırf bunun için kalkar Amerika'ya, Fransa'ya kadar gideriz. Ama artık başka bir seçeneğiniz var. Second Life'da onlarca farklı dil topluluğuna katılabilir, insanlarla sesli veya yazılı iletişim kurabilirsiniz. Mi scusi, dove si trova Nulay'ın? Second Life dünyasına hoş geldiniz.